Arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz gibi Kızılay'ı sağ tarafınıza alıp, Kızılay alışveriş merkezini sağınıza alıp sol tarafa geçiyorsunuz yolun ve sadece dümdüz gidiyorsunuz. Her taraf, burası merkezi bir yer Ankara'nın. Her taraf iş yerleri, dükkanlar. Ve yolun solundan, yaya yolunun solundan düz bir şekilde devam ediyorsunuz. Arkadaşlar netice itibariyle Kızılay Alışveriş Merkezi'nden sağınıza alıp yolun soluna geçip dümdüz bir şekilde geliyorsunuz. Yani çok kolay bir yerde. Goethe Enstitüsü'nde sınava gelecek olanlar, Almanca sınavına gelecek olanlar çok kolay bir şekilde bulabilirler. Şöyle tekrar etrafını da gösterelim. Aşağıya da açık adresini bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar bakabilirler.